Üniversite tercihleri tamamlandı. Sıra ev tutma ve döşemeye geldi. Öğrencilerin ilk tercihi olan ikinci elciler piyasanın hareketlenmesini bekliyor.
İşlerimiz zaten şu an güzel gidiyor.
Hı hı.
Öğrencilerin gelmesiyle daha güzel olacağını düşünüyoruz.
Peki nasıl ürünler alırlar öğrenciler buradan?
Genelde 1+1 oluyor alacakları eşya.
Hı hı.
1 artı 1'e işte buzdolabıdır, çamaşır makinesidir. Acil ihtiyaç olarak işte köşe takımı veya iki kanepe istiyorlar.
Hı hı.
Tek kişilik baza, kardolabı, bunlar oldu mu zaten evleri hazır bir şekilde olmuş oluyor.
Şimdi mesela 4 sene kazandı burada. 4 senelik bir fakülte kazandı.
Hı hı.
4 seneyi bu eşyaları rahatça çıkarabilir mi bir öğrenci?
Tabii ki.
Kaliteli eşyalar yani.
Fazlasıyla çıkar.
Hı hı.
Tabii. Vermiş olduğumuz ürünleri zaten geri alabiliriz. Onun şartını söylüyoruz müşterilerimize.
Piyasaya göre nasıl fiyatlar?
Piyasaya göre normalde piyasa tabii biraz yüksek haliyle, her şey mazot pahalı olduğundan dolayı tabii mazot fiyatları ekstra bir nakliye de istiyoruz zaten. Bunu istemek zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Ama gene yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Yani normal sıfır eşya satan bir yere göre çok ucuzdur herhalde, değil mi?
Tabii çok çok. Üçte biri fiyatına öyle söyleyeyim.
Peki bitirdi öğrenci.
Hı hı.
Mesela buradan bir koltuk aldı ya da bir buzdolabı aldı. Bitirdi, gitti. Mezun oldu, gitti. Siz onu geri alma garantisi veriyor musunuz?
Tabii alıyoruz tabii.
Bir de böyle değerlendiriyorsun yani.
Tabii tabii tabii. Ben vermiş olduğum ürünü zaten müşterime söylüyorum.
Her türlü karlı oluyor.
Ben alırım diyorum. Her şekilde alırım. Çünkü vermiş olduğum ürünü ben kendim bildiğim için rahat bir şekilde alıyorum.
Belki de kâra geçecek, değil mi? Yani bugün 10 liraya aldı, yarın size 20 liraya.
Kâra geçen var var.
Hı hı.
2 milyara mesela adamın eşyasını düzmüşüm. 3 milyara 5 milyara eşyayı geri aldım eşya. Eşyalar da var.